Selamun aleyküm. İsteyene kart çekiyorum. İsteyene kart çekiyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. İsteyene kart çekiyorum. Aleyküm selam Merve. Sana kart çekeyim mi? Aleyküm selam Merve. Kart çekeyim mi? Merhaba. Aleyküm selam Mustafa Doğru. Kart çekeyim mi isteyene? Tamam, Merve için açıyorum. Merve, senin için çektim. Sana İbrahimovic geldi. Mustafa Doğru. Senin için çekiyorum. Sana da Jamal Musiala geldi. Aleyküm selam Mustafa Çağan. Merve, sana açtım az önce. Sana ne geldi mı? Merve, sana İbrahimovic geldi bak. Çok iyi bir oyuncudur İbrahimovic. Olur demiş. Açtım sana kart. Başka kart çekmemi isteyen var mı? Eyvallah. Eğer like abone olursanız iki kez açıyorum. Abone olduysan açabilirim tekrardan. Abone oldun mu? Ben tamam, Mustafa Doğru, senin için açtım. İkinci kez için abone olursan tekincisini açarım.
Abone olsam olur mu? Olur. Abone olduysan senin için açıyorum Merve. Merve senin için açtım. Merve'ye Haaland geldi. Güzel. Manchester City'li Haaland. Oy. Sağlam bak Merve, sana bir İbrahimovic, bir Haaland. Mustafa Çağan abone oldun herhalde. Sana açıyorum. Mustafa Çağan'a Moussa Dava geldi. Bu da iyidir herhalde. Bilmiyorum. Kötü geldi ya. Bir şey olmaz. Abone olduysan tekrardan açarım. Oldum demiş. Tamam, şimdi eğer like atarsan açarım. Merve oldum abone. Tamam Merve, senin için tekrar açtım. Açtım ama tekrar açıyorum. Sana da Alisson geldi bak. Sağlam oyuncudur. Kaleci ama. Abi aleykümselam Shiro. Shiro senin için de açayım mı? Abone beğendim. Mustafa Çağan hem abone ve hem de like attığı için Mustafa Çağan'a iki tane açıyorum. Mustafa Çağan. Bir Van Dijk geldi. İkincisini tekrar açıyorum. Tekrar açtım. Bir de Messi geldi Mustafa Çağan. Mustafa Çağan'a Messi geldi. Oha. İnanamıyorum lan. Mustafa Çağan oha. Mustafa Çağan senin meşezini sabitliyorum bak. Bak. Mustafa Çağan'ı sabitledim. O kadar şey yaptı ki. Şimdi Shiro için açıyorum bak. Shiro. Sihiro. Ha yok. Sihiroi. Sihiroi. Senin için açtım sana. Cristiano Ronaldo geldi. Şimdi Sihiro'yu sabitleyeceğim. Shiro şimdi seni sabit. Ha, selamünaleyküm geldim. Akşam yayın açar mısın? Bilmiyorum ya. Ben de oldum açmadım. Ha Mustafa Doğru senin için de iki tane açıyorum. Mustafa Doğru gittim geldim de yüzden bakamadım ya. Mustafa Doğru senin için tam yaprağım geldi. Kötü tamam. Bir şey olmaz bakayım ikincisinden gelecek. Oo, İrfan Can Kahveci. Mustafa Doğru Fenerbahçeli misin? Fenerbahçeli misin? Mustafa Doğru. Mustafa Doğru Fenerbahçeli misin?
Ha geldim geldim arkadaşlar. Ses yok. Sesi kapatmayı unutmuşum. Sesi kapatmayı unutmuşum. Tamam, merhaba. İyi misiniz? Nasılsınız? Shiro seni sabitledim. Sana Cristiano Ronaldo çıktı. Arkadaşlar isteyenlere kart çekiyorum. Ama öyle Cristiano Messi sağlam oyuncular çıkarsa o öyle isimleri de sabitliyorum. Kime geldiyse. Bakalım başka kime açayım? Başka kime açayım? Şuraya eyvallah. Ezallah şefaat Resulullah. Evet, ezan okunuyor. Dedik. Evet. Evet, isteyen yok mu arkadaşlar? Ne hatta iyi bekle. Arkadaşlar en iyi, en etkin takipçiler kim söyleyeyim mi? Merve Gozu. Merve Gozu. Merve Gozu 1. Çağan YV 2, BJ 2, S Shiro 3. Bunlar bak. Ben Merve Gozu'yu sabitleyeceğim. Merve Gozu. Sen sabitlenenmiş ne? Bizim burada okulda yazan. Evet. Messi bu ne neyinisi? Arkadaşlar isteyenlere kart çekiyorum. Merve senin için çektim. Merve için Toni Kroos geldi. Shiro senin için açıyorum. Shiro için Dembele geldi. Mustafa Çağan için Casemiro geldi. Vanlıyım. Evet. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bir şey soracağım. Evet. Sor bakalım.
Yok. Abi neresin? Vanlıyım. Hay şansıma, evet ya. Mustafa Çağan şansı kötü gibi sanki. Evet arkadaşlar. Kumar uyuyamıyorum. Hey şansıma. Abi neresin? Arkadaşlar. İsteyene kart çekiyorum bak. İsteyene kart çekiyorum. Yeni gelenler. İsteyenlere kart çekiyorum. Söyleyin. Bu ne? Ne bileyim bu ne? Benim için aç be. Shiro, Siro, Shiro. Shiroi. Senin için açtım sana. Bekle odaklama yapsın ha. Sana Minson geldi bak. Minson. Bu Japon. Ben de bak. Shiro için Minson geldi. Japonmuş bak. Minson. Bak Shiori Son. İkisi de Japon ismi herhalde. Adamsın eyvallah. Çok korktum biliyorum evet. Adam eyvallah. Adamım <laughs> eyvallah. Ha öyle miymiş? Bekleyin bir. Şahıslar. Aboneler. Ha. Yalnızca abone modu açtık. Yalnızca abone modu açtık. Arkadaşlar bir abone olalım ya. Zahmet olmazsa bedava ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İsteyenlere kart çekiyorum. İsteyenlere kart çekiyorum. İsteyenlere kart çekiyorum. Abi bana ne? Abi bana ne? Bana ne? Abi bana ne? Bana ne? Abi kaç yaşındasın? Vallahi bilmiyorum. Lan ne? Abi bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Allah. Arkadaşlar abone olanlara kart çekiyorum. Of, nerede o prime günlerim? 300 izlenen günlerim. 300 izlenen günlerim nerede lan?
300 izlenen günlerim nerede lan? 500 izlenen günlerim nerede lan? Nerede lan? Neredeyiz söyleyin lan. Söyleyin. Nerede lan o izlendiğim günler? Ne oldu lan bana? Ne oldu lan? Bir zamanlar Cristiano Ronaldo ile Messi gibiydik. Ama iki gün gittik. Bir daha gelmedik. Unutulduk gittik. <laughs> Sözü görüyor musunuz sen? Sözün sözü bile söz. Bir zamanlar her gün yayın açıp 300 izlenen adamdım. Şimdi 5-6 olduk. Prime'ımızda ne oldu lan? Ne oldu iki gün gittik diye? Gün gittik diye. Ne oldu lan bize? Unutulduk diye. Racon bitmiştir.